Merhaba sevgili yarışseverler. otuz Aralık iki bin yirmi beş at yarışı nedir ne değildir videomuza hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, otuz beş yıllık birikimimle sizleri aydınlatmaya, sizleri geliştirmeye, sizleri daha e, bilgili, daha tutarlı, daha rasyonel oyunlar oynamaya, kazanırsanız niye kazandık, e, kaybedersek niye kaybettik sorularının cevaplarını e, bulabileceğiniz bilgiler vermeye çalışacağım. otuz beş yıldır e, birçok aşamalardan geçtik hepimiz. Ben özellikle kendimi belli bir noktaya getirdiğimi düşünüyorum. Tabii birçok dostumuz, ben Ganyan bayilerine gittiğimizde, baktığımızda işte bunun galobu iyi, bu kesin kazanır, buna Halis Karataş biniyor, buna şu biniyor, burada almazsa burada alır, bu yarış kurulu vesaire vesaire, bu at sahibi burada almadı burada alır. Bunun gibi şehir efsaneleri e, sevgili dostlar, e, bu yöntemlerle oyun oynamak size hiçbir şey kazandırmaz. Ben tamamen sizlere kesinlikle yüzde yüz sonuca ulaşabileceğiniz e, formülümü, ortaya koyduğum formülümü anlatacağım ve o formül üzerinden sizlere açımlama yapacağım. Evet, formülümüz pedigri, performans, karakter. Yani P P K artı Y G artı Y Ş eşittir sonuç. Bir atı pedigri, performans, karakter olarak değerleme yapıyoruz. Mümkün mertebe olabilecek en yüksek seviyede yarış gidişatını, koşu gidişatını kafamızda bir fragman ön gösterim e, olacak şekilde sevgili dostlar canlandırmaya çalışıyoruz zihnimizde ve en son yüzde doksanlık kısmı geçtik. yüzde onluk kısımda Y Ş yani yarış şansına işimiz kalıyor. Ondan sonra da sonucu alıyoruz, sonucu bekliyoruz. Hemen açımlama yapayım. Pedigri, performans, karakter dedik. Bir safkanı pedigrisine hakim olmanız gerekir sevgili dostlar. Annesi kim, babası kim, annesi neler yapmış, hangi mesafede başarılı olmuş, kumcu mu, çimci mi, uzuncu mu, orta mesafeci mi, tempo atı mı vesaire vesaire. Bunların daha geniş kapsamlı bilgilerini edinmek isteyenler sitemizi ziyaret edebilir. Atın Kadar Varsın sitesini sevgili dostlar, orada linkimiz var. Kitabımızı edinebilirsiniz. Daha geniş kapsamlı bir şekilde bilgi edinmek isteyenler. Evet, pedigri olarak bir safkana hakim olmak zorundasınız. Pedigri olarak daha ne bilebiliriz derseniz ben ana başlık olarak mesela e, büyük kalp atlarda çok önemlidir. Bildiğiniz üzere sekreteriyet öldüğü zaman sahibinden izin alırlar ve kalbini çıkarır. Bakarlar sevgili dostlar, kalbi on kilo. Yani normal bir atın kalbi üç buçuk kilo, sekreteriyetin on kilo. Sekreteriyet bin dokuz yüz yetmiş dördün bildiğiniz üzere Belmont'u, e, Kentucky'yi rekorlar kırarak kazanmış bir safkan. Kuvvet, e, Uzun yarışlarda nasıl bu kadar mukavemetli, süratini düşürmeden koşabildiğinin sorusunun cevabının peşine düşmüşler ve dünyada dört tane büyük kalpli, e, kol olduğunu görmüşler. Bunlardan biri Mahmut, bunlardan bir tanesi Blue Luxembourg, birkaç tane daha var. Onları kitabımızda detaylandırdık. Okuyabilirsiniz sevgili dostlar. Yani atlarda büyük kalp e, familyasından gelip gelmediğini bilmek zorundasınız. Bunun dışında Doktor Emily Him'in çalışmaları var. Yani şöyle bir soru gelmiş aklına. Bir atın kanını alırsak eğer onun kanından bu atın kaç metrede başarılı olup olmayacağını e, öğrenebilir miyiz? E, anlayabilir miyiz? Yani o kıssakla bu e, aygırı birleştirdiğimizde ortaya bin dört yüzcü mü, iki bin dört yüzcü mü bir e, safkan çıkar bilebilir miyiz? Evet, bilebiliriz. Artık bilim bize bunu sevgili dostlar e, sağlıyor. Dolayısıyla bunları bileceksiniz. Detaylar kitabımızda. Yani bir safkanın pedigrisine hakim olacağız. E, pedigride önemli olan konformasyon, e, tırnak yapısı. Çünkü tırnak yapısı e, o kadar enteresan ki e, farklı olunca kumda iyi koşuyor. Farklı olunca biraz daha e, çimde iyi koşuyor. Yani kumda tutunan kumda, e, çimde tutunamıyor. Çimde tutunan kumda e, tutunamıyor vesaire vesaire. Bu sebeple bazen şaşarız. Yani bu at çimde harikalar yaratıyor. Kumda niye koşamıyor ya da tam tersi. <clears throat> Evet, pedigri olarak bu kadar yeterli sanırım, e, sanırım sevgili dostlar. Geldik performansa. Bir safkanın sevgili dostlar e, kaç metrede başarılı olup olmadığını bilmek zorundasınız. Kısacı mı, uzuncu mu, e, orta mesafeci mi, tempocu mu, ön deparı mı iyi, son deparı mı iyi, kısa sprintli mi, uzun sprintli mi vesaire vesaire. Ve K'ye geldik. P P K. K dediğimizde safkanın varsa karakteri, yani koşu karakteri. Önde mi gidiyor, ön grup arkası mı bekliyor, bayrak yarışı mı yapabiliyor, arkalarda be- bekleyip sprint atmaya mı çalışıyor vesaire vesaire. Ben jokeyleri e, <clears throat> bu formülün içine almadım. Sadece at bazlı. E, şöyle düşünün sevgili dostlar, önümüzde altı tane at var. Birinde Halis Karataş, birinde Ahmet Çelik, birinde Vedat Abiş, birinde Süleyman Aktı. Yani jokeyin bir önemi yok. At baz olan, e, önemli olan e, nesne burada at sevgili dostlar. P P K'yı böyle sizlere başlık halinde anlattım. Yani bir safkanı önümüzde on on beş tane atın olduğu bir program var. Ben burayı nasıl çalışacağım e, sorusuna cevap olarak her safkanı sevgili dostlar pedigri, performans, karakter olarak bilmek zorundasınız. Onun dışında geldik hemen yarışı koşturmaya. E, kim kaçar, kim bekler, bu şekilde bir ön gösterim, bir fragman, e, yani yarışın sonucuna ulaşabilmek için kafamızda, zihnimizde bir simülasyon kurup yarışı koşturmaya çalışacağız. Sonrasında e, Y, Y, şey, Y G'yi de geçtik, yani P P K'yı geçtik, Y G'yi geçtik. Yarış şansına geldik, Y J'ye geldik. Yarış şansı dediğimiz şey ne sevgili dostlar? Ee, Son metreler atınız önde, ayağa kaydı düştü, jokey kırbacını düşündü veya at çıkarken kafasını start box'a vurdu veya jokey yanlış karar verdi sevgili dostlar. Farklı kulvar, e, doğru kulvar yerine farklı bir kulvara girdi, kaybetti. Yani yarış şansı da bizim için çok önemli, eşittir sonuç. Yani şöyle bir baktığımızda P P K artı Y G artı Y Ş dedik, eşittir sonuç. Bir yarışa çalışırken, önümüzdeki programa çalışırken bu formülü uygulayacağız. Bir safkanı pedigri performans karakter olarak hakim olacağız, değerlendireceğiz, değerleme yapacağız. Ondan sonra Y G yarış gidişatını kafamızda mümkün mertebe tekrar geçiyorum üzerinden. Varsa bu şartlı bir koşularda tabii ki bir kez iki, iki kez koşmuş safkanların olduğu koşularda mümkün mertebe e, yapılacak bir şey değil ama çoğunluğunda uygulayabileceğimiz bir formül. Sonrasında yarış şansını lehimize gelişmesini e, umacağız ve sonucu bekleyeceğiz sevgili dostlar. Peki bunun dışında başka ne var? Biz e, bu söylediğiniz şeyi nasıl yapacağız sevgili dostlar? Yani atları nasıl değerleyeceğiz, e, değerleme yapacağız? Mantık kurallarını sevgili dostlar hatırlatmak isterim. Bildiğiniz üzere analoji yani mukas, e, mukayese, kıyas dediğimiz analoji yöntemiyle e, tüme varım ve tümden gelim üç tane mantık yöntemimiz var. Yani önümüzde diyelim ki bir dört tane at koşuyor. Dört tane atı değerlemek ve bir sonuca varmak çok kolay. E, bakarsın e, kumcu mu, çimci mi, mesafede iyi koşmuş mu, kısadan uzuna mı geliyor, şehir değiştirmiş mi sevgili dostlar? E, bu şekilde bir analoji yapabilirsiniz ama at sayısı arttığı zaman ne oluyor? E, on tane, on beş tane at olduğu zaman notlar almak zorundasınız. Bu kaçar, bu kaçar, bu bekleme yapabiliyor. Tabii bu gözlem yapmak da çok önemli. E, gözlem yapmak dediğim şey, günde bu kadar bilgiyi bilseniz bile her gün altı saat çalışmak zorundasınız sevgili dostlar. Ben hasbelkader beş saat, altı saat çalışıyorum. Yani at çalışıyorum aslında. Bülteni çalışıyoruz. Yarınki bülteni, ama bültenden bağımsız olarak da o gün koşacak tüm atların yarışlarını gö- izliyoruz. Pedigrilerini, donelerini, argümanlarını e, veri tabanımıza işliyoruz. Mümkün mertebe zihnimize işliyoruz ve e, hem at çalışıyoruz hem de bir sonuca varmaya, koşu bazlı sonuca varmaya çalışıyoruz sevgili dostlar, değil mi? Yani <clears throat> tüme varmaya çalışıyoruz. Mantık kurallardan biri neydi? Tüme varım. Önce aşağıdaki nedenleri bulmaya çalışıyoruz. Nedensellik ilkesi doğrultusunda tüme varmaya çalışıyoruz. Bunun dışında ben daha fazlasını yapacağım, yapmak istiyorum diyenlere e, tümden gelimde e, Yani yarışlar bittikten sonra ben nerede hata yaptım, ben bu atı nasıl akledemedim ya da ben doğru düşündüm ama bu at nasıl geldi e, sorusuna cevap bulmak için e, sevgili dostlar sebeplerden, e, sonuçlardan sebeplere inebilirsiniz. Yani analoji, kıyas, mukayese, tüme varım, tümden gelip bu üç mantık kuralıyla demin bahsettiğim formülü sevgili dostlar e, uygulamak zorundasınız. Ama bir şeyi unuttuk, e, bir şeyi unuttuk derken de atları değerleme yaparken pistleri de e, bilmek zorundasınız. E, yani bu bilgileri de belli bir donanıma sahip olduğunuzu varsaydığım için söyleme, e, söyledim, e, söylemedim, özür dilerim. Yani şöyle düşünün, bir Antalya kumu, bir Adana kumu yarı sentetik, yeni bir İstanbul kum yarışı çıktı, elyaf oranı fazla. E, kimin ne koşacağı belli değil. Bu at kumda gitmez diyorsunuz, bakıyorsunuz uzak kazanmış. Bu at e, çimde iyi dersiniz. Yani kimin ne koşacağı belli değil. Elyaf oranı fazla olduğu için bir Ankara kumuna bakın, İzmir kumuna bakın, Ankara kumuna bakın. E, sentetik, yarı sentetik değil mi? Birçok artık pist e, argümanı var elimizde. Dolayısıyla atları da değerleme yaparken hangi pistte çok iyi koştuğunu bilmek zorundasınız. Yani mesafesini, pedigrisini, koşu karakterini bilmek, bilmenin yanında sevgili dostlar pistleri de, pist bilgimizde olması gerekir. Doğu illerini zaten ayırıyorum. Doğu illerinde bildiğiniz üzere özellikle Diyarbakır pisti çok ağır. Yani Urfa ve Elazığ başlangıçta sezon başlarında ağırlaşır ama sonrasında birdenbire beş altı saniye birden oynar. Yani sezonun ilk yarışında Elazığ'da bin iki yüz kumda bir Arap atı bir otuz beş koşar. Bir iki ay geçer bir bakarsınız ki yirmi sekizler yirmi yediler görünüyor ama Diyarbakır'da bu asla değişmez. Unutmayın, en zorlu pist Diyarbakır sevgili dostlar. Evet, e, ne anlattık? E, at yarışındaki e, formülümüzü anlattık. Formülize edilen şeyler daha kolay e, kavranır sevgili dostlar. Formülün detaylarını fazla da dallanıp budaklandırmadan sizlerle paylaştım. E, daha fazlasını elde etmek, daha fazla ben bilgi öğrenmek istiyorum diyenlere dediğim gibi kitabımız Atın Kadar Varsın'a ulaşabilirler. Sitemizde linki var. Oradan satın alabilirsiniz sevgili dostlar. Bugün için fazla detaya girmeyeceğim. Belki ileride birkaç bölüm şeklinde daha detaylı bir şekilde deminki başlıkları biraz daha genişleterek sizlerle paylaşabilirim. Evet. Umarım önce bu videoyu izlersiniz. Sonra da yarınki Antalya tahminlerini e, izlersiniz ve yarın sizler için güzel bir gün olur. Yeni yıla çok daha güzel, şanslı, güzel bir ikramiye ile girersiniz, e, girersiniz sevgili dostlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.